Allah size Koç Holding'in oğlu olarak yaratmış olabilir. Ama siz zekatınızı vermediğinizde, başkalarına karşı cömertlik yapmadığınızda bu defa yine bir çeşit hak yemiş oluyorsunuz. Sosyal dengeyi bozmuş oluyorsunuz. Bu yüzden Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, zulümden şiddetle sakının. Cimrilikten de sakının. Demek ki cimrilik de insanı kötüye götüren bir şey. Cömertlik insanı Allah'a yaklaştırır, cimrilik de insanı Allah'tan uzaklaştırır. Çünkü cimrilik sizden önceki ümmetlerin sonunu getirmiş. Birbirlerinin haksız yere kanlarını dökmeye, haram olan şeyleri helal saymaya sevk etmiş. Mesela günümüzde bir komünist anlayış vardır değil mi? Diyorlar ki ya biz yaratılış olarak insanız ama kimisi zengin kimisi fakir. Madem hepimiz insanız, sırf birisi birisinin çocuğu olarak doğduğundan dolayı rahat yaşayacak, diğerleri kötü mü yaşayacak? En iyisi diyor biz bütün kazancımızı diyor bölüşelim. Bütün mallar devletin olsun. Sonra herkese ortak olarak bölüştürülsün diyor. Aslında ilk bakışta çok mantıklı geliyor. Doğru mu? Yani neden koç hayatı boyunca lüks yatlarda yaşasın ki? Ben de yaşayayım bir yerlerde. Hep zenginler mi iyi yaşasın? Ama bu defa da ters taraftan baktığınızda, yani farklı düşündüğünüzde şunu görüyorsunuz. İyi de koçun babası da sabah akşam çalışmış. Diğeri çalışmamış. Biri devamlı çalışıyor, biri çalışmıyor. Bu defa çalışan insanların suçu ne? Yani devamlı sabırla, iştiyakla koşturan insanların suçu ne? Burada bir dengesizlik oluyor. İşte Kur'an-ı Kerim bunu şöyle söylüyor. Diyor ki zengin olabilirsiniz. Allah size akıl da vermiş olabilir, mal da vermiş olabilir. Ama siz size verilen nimetlerden infak edin. Bu yüzden Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresinde onlar da iman eder, namaz kılarlar ve kendilerine verilenlerden başkalarına infakta bulunurlar. Cömertçe davranırlar. Dolayısıyla vermek bir Müslüman sıfatıdır. Cimrilik bir kafir sıfatıdır. Eğer zenginler başkalarına yardım etmezse, cömertlik yapmazlarsa bir süre sonra fakirler onların mallarını çalmaya başlar. Şimdi hadiste ne diyor devamında? Bu defa diyor sizden birileri cimrilik yaparsa ümmetin diyor sonunu getirir. Birbirlerine haksız yere kanlarını dökmeye başlarlar. Neden? Çünkü malını almaya çalışır. Bununla yetinmezler. Tutar başkalarının fuhuş, zina gibi ırzlarına geçmeye çalışırlar. Haram olan şeyleri de helal etmeye çalışırlar. Polis diyor ki ya diyor aslında diyor bizim aldığımız rüşvet değil çorba parası, bu bizim hakkımız diyor. Niye diyorum? Ya diyor biz polisiz. Bizim diyor mesai diye bir kavramımız yok diyor. Devlet bize mesai vermiyor. Yani mesai ücreti vermiyor. Dolayısıyla biz gece gündüz çalışıyoruz. Aslında devletin imkanı olsa bize daha çok para verecek. Veremediği için böyle yapıyor. Biz de yani üç beş çorba parası alarak diyor hayatımızı devam ettirmeye çalışıyoruz. Bu benim hakkım diyor. Ne var ki bunda diyor. Şaşırıp kalıyorsunuz. Bak şimdi ne diyor? Haram olan şeyleri helal saymaya sevk eder insanları. Kendisine kılıf bulmaya çalışıyor. Günahı kılıf bulmaya çalışıyor. Fakir ama çalacak, çalarken de kılıf bulmaya çalışıyor. Veya adam doktor. Yıllarca okumuş. Ya diyor ki bıçak parası da almayalım mı? Bu bizim diyor emeğimizin hakkı diyor. Yani o kadar diyor insanların canını kurtarıyoruz diyor.
Bu sebeple ne diyorlar arkadaşlar? Cehennem iyi niyet taşlarıyla örülüdür. Herkes ya bunu yaparsam bir şey olmaz. Ben bunu aslında iyilik olsun diye yapıyorum. Bunu şöyle yapıyorum, böyle yapıyorum derken derken çalmaya başlar. Sonunda da cehenneme gider. Allah muhafaza.